Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Meriç Hancı. Arkadaşlar, bomba bir haberle geldim. Yani Supercell'den hiç beklenmedik hareketler. Yani böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Ee, yani yeni bir güncelleme gelecek bu ay içerisinde. Yani şöyle ki e, kahramanlarla mesela kahramanlarla e, şey yapabiliyorsunuz, hani saldırabiliyorsunuz. E, nasıl diyeyim, hani kahramanlar uyumuyor artık. Ee, aynı şekil ordu da yani istediğiniz gibi saldırabiliyorsunuz. Hani efsane ligde tabi sekiz saldırı hakkı var. Yani alt liglerde mesela istediğiniz gibi saldırabiliyorsunuz. Ya bu hiç beklemediğim bir hareket. Yani benim ayrıca beklediğim güncellemeler de var. <clears throat> Yani onlar hakkında da konuşacağım biraz. Mesela alt liglerde e, nasıl şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim? E, mesela yani tek yıldız aldığınız zaman ku <clears throat> hani me, hani mesela istediğiniz gibi saldırdığınız için Efsane Lig'e hızlı bir şekilde çıkacaksınız. Yani Supercell bunu engellemek için yani böyle bir şey yapmış. Yani mesela tek yıldızda kaldığınız zaman kupayı düşürmüş. Yani sadece tek yıldızda ama. Yani iki yıldızda falan üç yıldızda pek oynamamışlar. Yani bu <clears throat> yani bu güncelleme hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani ben şaşırdım açıkçası. Yani Supercell'den hiç beklemiyordum çünkü. Yani benim ayrıca beklediğim güncellemeler de var. Hani arkadaşlar, mesela işçisiz duvar basma. Yani bu yani işçi me- hani mesela dolu. Yani mesela bunu kaldıracaklar, bunu işçisiz basabileceğiz. Yani ben bunu bekliyorum. <clears throat> Ee, ayrıca yani Supercell böyle böyle bir şey getirdiğine göre şey yapabiliriz. Ee, yani yakın zamanda şey de gelebilir. G- hani global chat neden gelmesin? <clears throat> Mesela eskiden e, bir hani biliyorsunuz iksirle basılıyordu şey. Ordu maliyeti vardı yani. Şurada basarken ordu maliyeti vardı. Onu kaldırdılar. Yani millet daha da iyi oynamaya başladı. Yani daha da severek oynamaya başladı. Yani bu bir nevi işte <clears throat> hani gençleri sevindiriyorlar. Yani kendilerince hani aslında güzel bir şey. Yani hele bu getirdiklerinden sonra daha da güzelleşecek oyun. Yani daha da zevkli oynayacak millet. Yani mesela benim bir beklediğim de kahramanlar arkadaşlar. Yani kahramanları yatırdığınız zaman mesela benim şu anda üçü yatıyor. Yani mesela saldırdığınız zaman oynayabileceksiniz o kahramanlarla. Yani bakın sadece şampiyon var. Yani bu kahramanlarla oynayabileceksiniz.
Yani bunu da bekliyorum. Yani global chat'i de bekliyorum. Yani bu işçisiz duvar basma da bekliyorum. Yani bu da gelecek. Yani ondan sonra bir saniye bir bakacağım. Notuma bakacağım. Bu arada dünkü bahsettiğimiz güncelleme geldi. Şu mini birlik etkinliği, buz banyosu yani. Ee, yani bu güncelleme ile yani istediğiniz gibi saldırabileceksiniz arkadaşlar. Yani hiç ordu bekleme diye bir şey yok. Bu arada eğitim iksirini kaldıracaklar. Hatta elimizde varsa sa- satabiliriz. Yani elinizde varsa satın, taşı çevirin, yoksa kendisi cevhere dönüştürecek hani herhalde, tam bilmiyorum orayı. Yani şöyle satalım elimizdekileri. Çünkü eğitim iksiri o- oyundan kaldırılıyor. Yani hiçbir şekilde göremeyeceksin taşta falan. Buradan kaldırılıyor bu. Yani çünkü beklemediği bir şey yok. Yani eğitim iksiri neden olsun? <laughs> Yani sonra ne var? Yani benim açıkçası çok hoşuma gitti arkadaşlar bu güncelleme yani. <clears throat> Ya bu ay içerisinde gelecek ama yani tam şey belli değil tarihi. Yani benim bildiğim kadarıyla yani muazzam bir şey yani. <laughs> Gerçekten çok sevindim. Yani insanlar artık daha da severek oynayacak oyunu. <clears throat> Yani bu arada Global Chat'i, yani Supercell'i tebrik ediyorum. Yani Global Chat'i de getirirlerse e, süper olacak. Bir de bu işçisiz duvar basma. Hani arkadaşlar bunu kesinlikle bekliyorum ben. Yani <laughs> herhangi bir spoiler vermeyeyim ama yani tam böyle bilgim de yani kendi düşüncem ya, kendi hür, hür iradem. Bunu bekliyorum ben. Yani bu gelecek. Bu yakın zamanda hani bir ay olur, iki ay olur ama bu gelecek. Yani böyle bir şey getirecek yani Supercell. Bunu tak diye böyle işimiz doluyken basacağız. Yani ayrıca bu kahraman olayını da bekliyorum ben. Yani kahramanları yatırdıktan sonra kullanabileceğiz. Yani bunu bunu da bekliyorum. Yani Supercell sana zahmet. Yani bunları da getir ya. Ya bunları da getirirse bomba bir oyun olacak. Yani daha da severek oynayacağız. Yani bakıyorum.
Yani bu kadar arkadaşlar. Yani yani o yüzden yani bunun önüne bir şekilde geçebilir Supercell. Yani çünkü oyunda baya bir aktiflik olacak. Yani eskisinden de çok yani. O yüzden yani mesela iki yıldızdaki şeyleri düşürebilir Supercell. Yani kupayı düşürebilir mesela. iki yıldız alıyorsunuz. Atıyorum yirmi yirmi kupa mı veriyor? Yani onu düşürür. on beş kupa verir. iki yıldızda. Yani üç yıldızı pek oynamazlar. Yani öyle arkadaşlar. Yani yani yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yani bence muazzam bir güncelleme olacak. Bir de benim bu beklediğim şeyler gelirse, şu duvar basma olayı falan, hani işsiz. Bunu bekliyorum bu arada. Bu gelecek. Yani bir de kahraman da, bunu da bekliyorum. Yani Supercell bunu getirdiyse bunları hayli hayli getirir. Yani önümüzdeki aylarda. Bekliyorum yani. <clears throat> Yani bu şekilde hani başka söyleyecek bir şeyim yok. Yani şöyle bir saniye bakıyorum. Aynen. Başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi bakın. Sağlıcakla kalın.